Diyet yapmak mı, özgürce yemek yemek mi? Hepimizin sorunu. Kimi kilo verdikçe mutlu oluyor efendim, kimi ise kısıtlandığı için mutsuz. Kanada'da yapılan bir araştırmaya göre şişmanlık mutluluk sebebiymiş. Peki bakalım Türkiye'de de öyle miymiş?
Daha önce diyet yaptınız mı?
Tabii ki birçok kez.
Hiç diyet yapmadım ama kendime dikkat ediyorum yemelerime.
Kimi tartıdaki rakama göre mutlu, kimi de sevdiği yemeği yemediği için mutsuz. Peki fazla kilolar gerçekten mutluluk nedeni mi? Yoksa toplumun bakış açısı mı insanı mutsuz ediyor?
Uzmanlar fazla kilonun mutluluk da mutsuzluk da getirebileceğini söylüyor. Yani kişinin fazla kilolarıyla mutsuz olmasının temel sebebi toplumun bakış açısı.
Bu tamamen kişinin bedeniyle, beden imajıyla, olumlu ya da olumsuz yorumlarıyla alakalı olabilir. Eğer siz bir toplumda yaşıyorsanız ve kiloya alkış gösterilen bir toplumsa bu toplum, o zaman siz kilolarınızla mutlu olursunuz.
Birçok insan bu baskıya karşı zaman zaman diyete başlıyor. Ancak bu süreç herkese aynı etkiyi yaratmıyor.
Kısıtlanmış hissediyorum. Çok bana göre bir şey değil yani.
Kimi hiç diyet yapmamış.
Hiç diyet yapmadım ama kendime dikkat ediyorum yemelerime.
Ben daha önce hiç diyet yapmadım. Çoğu arkadaşım diyet yapıyor. Neredeyse hatta hepsi yapıyor diyebilirim.
Kimi de sayısız defa denemiş.
Birçok insan gibi her pazartesi diyete <laughs> başlıyorum ve salı günü bozuyorum.
Diyet yapmanın bir yararı olduğunu düşünmüyorum. Diyet yapmıyorum, spor yapıyorum. Şeker de yiyorum, çikolata da yiyorum.
Diyet yapanlar mutsuz oluyor tabii istediği şeyi yiyemediği için.
Beslenme yetersizliği beyin fonksiyonlarını olumsuz etkiliyor. Yani bir kişi kendisini uzun süre aç bırakırsa mutsuz olması kaçınılmaz.
Günlük beslenme yeterliliği sağlanamıyorsa ona oluşturulan listede yeteri kadar vitamin, mineral ve kaloriyi alamadığı için tabii ki depresyon tepkileri verebilir.
Uzmanlar sağlıklı ve dengeli beslenmenin mutlulukla ilişkili olduğunu söylüyor.
Her tür besin ögesinden yeterli, dengeli ve sağlıklı miktarda almak gerekiyor.
Öte yandan Sağlık Bakanlığı İdeal Kilonu Öğren Sağlıklı Yaşa kampanyasının son verilerini açıkladı. 1.143.189 kişinin boy kilo ölçümünü yapan bakanlık, ölçüme katılan kişilerin %64'ünün normal kilo sınırının üzerinde olduğunu açıkladı.